Let's go.
Ne bu, midden koşuyor muyuz abi?
Aynen direkt all ram. All ram. Don't go in the jungle. No, no. Okay, tamam. Tamam Evelynn, kızma.
Dur.
Allah Allah.
Support item almaya çalışıyorum.
There will be peace in the Freljord.
Ah, bulamadım item'ı.
I will forge it.
Let's go bitches.
Abi adamların hepsi.
<clears throat>
Adamların hepsinin şey gidişini izledik şu anda. Buff'a. Buff'a gitme Sarp'a.
Biri geçecek buradan değil mi?
Hepsi redde oğlum.
Tamam, biri geçecek elbet. Elbet mid'e dönecek. No. Be silent.
I am a warrior.
Hata çıkmamamız lazım hata.
I have oaths to keep.
Bence de, bence de.
I have taken oaths.
Şu an biliyorlar burada olduğumu.
Öldü.
I am Ash, daughter of Brenna, war mother of the Avarosa.
Ben bir canavar
Devam, devam, devam.
No sagas will mark their
Korkanın çocuğu yok Sarp.
diyorum.
passing. I will not allow us to be divided.
Range'ime girmesini bekliyorum.
We are one.
Tamam, Jax da onu tuttu.
That's one.
Neyse.
Ölmeyecek değil mi?
Büyük ihtimal. Lan! Bu çocuğu.
Today, the fate of our people hangs in the balance.
Lan!
Ne oldu?
Bok gibi farm yaptım, ne olacak? Şu wave'i kuleye sokalım ya, dur.
Minyonlar sende bu arada. Bende o alacak şey yok. Evet.
I was raised for war. I am Iceborn.
Niye bu kadar agresif bir oyun dönüyor?
Biz de böyle bugün ya. Bir agresiflik var.
Benim iki asistim var ha.
Benim bir de killim var üstüne.
Sen.
<laughs>
Benim üç asistim yok lan o zaman.
Sen bir, ilk ölen adama nasıl vurmadın lan?
I will show them the power of an Iceborn.
Devam devam.
Atla.
Peki.
Gol.
Onu atlarsan öldürürüz bu arada büyük ihtimalle.
Do not
O nasıl random tarıyor böyle Polat Alemdar gibi?
Onun basic atağı Q, biliyorsun değil mi?
Aa, ben bunu sadece TFT'de biliyorum.
<laughs> Adamın basic atağı Q'da.
Peki.
Seek peace, but bring the tools of war.
Korktum.
Thresh tut bakayım. Siktir ya.
Tutamadı Sarp.
Ayıp etti. Tutmadı abi. Ayıp etti. Ayıp etti. Allah aşkına ya.
Damage'ım yok Sarp. Damage vurmuyorum.
I dream of a nation for my people.
Güzel kafa attın değil mi?
Fightla fightla. Fightla. Aa, kuleden damage yedim, o güzel değil mi?
Değil mi?
Benim heal'ım var hala.
Her şeyim kullandı. Her şeyim kullandı.
Fate will treat you coldly.
Bende bende.
No one escapes winter.
Bayağı eforsuz geçiyor oyunlar.
Tek sıkıntı ben farm almıyorum.
Leave.
Hepsini kaçırıyorum. Hepsini.
Önemsiz kardeşim, kill alıyoruz.
O da kaçtı.
Bunu aldın mı? <laughs> Tahmin ettim diye.
O da kaçtı.
Kardeşim. Farm gereksiz yani. Bence Draktharr çıkmalıyım bu oyun.
Bence de kesinlikle katılıyorum sana.
Sanki o maç değil mi?
I am Freljordian. Family.
Ne?
Tribe. They are all.
Eclipse daha iyi ya.
Eclipse.
Eclipse. Eclipse. Bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım?
Abi adamları
Ah be. Ah be.
parçaladık ama sadece bir wave öndeyim.
I
Kardeşim. 2 kilo önde değil misin?
Abi o Talon niye böyle bir şey? Talon biraz aptal.
Olan bizde mi?
Hayır.
Adam karşıda.
It is not the defense of Avarosa's glory I wish to recapture.
Ama biraz aptal hani yani.
It is our people.
Oğlum bizim zaten.
Bu arada sen benim cengaver flash'ımı gördün mü bir level'da adamları kovalarken?
Evet. Farpas Flash müthişti.
Adamlardan önce flash attım.
Hop oradayım. Bak board'un güzelliğini gör.
Uf.
Şimdi bu neyi gösteriyor değil mi?
This requires a steady hand.
Önemsiz. O kadar ileri.
Ya daha vur onu atlayayım. Ulti at.
Hemen.
Ne oluyor?
Onu attığı zaman duvardan ebesinin amına kadar ilerliyor.
Ya ne yarrak karakterler çıkarılıyor burada ya.
I do not seek
Sarp sarp sarp. Aa, Evelynn.
Bir şey geliyor.
of Avarosa.
Bizden oğlum o.
Ha.
Aa, arkadaşı da geliyor, bir dakika. Kovala.
Ne oluyor lan?
Siz kovalayın abi onu ben.
Kafası kovalayamıyorum, atlayacak.
Sarp ölüyorum.
Flee from the cold.
Benim hatamdı ya. Thresh'in hook'unu mal gibi yedim.
Evelyn bir sik yap artık kurbanın olayım. Hadi ablam ya. Gitti krak kesiyor orada ama bro.
Aldı aldı Kai'Sa at. Abi Kai'Sa.
Bro.
Ben orada çok gereksiz öldüm ya.
Bro.
Adam direkt Thresh'in hook'una yürüdüm.
The leader forgetting it is only the unity that matters.
Anlık anlık. Sıkıntı yok kardeşim. Hep şey, hep eskiden challenge.
Tabii adamlar
Hep eskiden buralar hep challenge'lıklı. Biz hep eskiden nerede çıkarmıştık lan?
Rocket League'deydi galiba.
Rocket League'de mi?
Öyle hatırlıyorum.
Yok mu Rocket League'imiz? Ama şu an seri yani acilinden.
Olur. Olur.
Anlık.
Maçtan sonra aniden gireriz.
I love my battle sister.
Ben de inik değil.
I love my people.
İndir.
It is because of their survival
Yavrum benim öyle bir internetim yok.
Ya Rocket League ne kadar büyük olabilir?
that I fight.
10.
E
Uç uç. Annesinin pekmez dediğim. Acaba biz niye hala LoL oynuyoruz? Yani şeyden mi?
Nothing is written except
Bir nostaljik bir hava mı veriyor bize? Böyle eskiye mi dönüyoruz?
yok ben bil... Yok, cevabı gayet basit.
Yoksa ya bağımlı orospu çocuklar olmayalım ya.
Hayır hayır, o da değil. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Aptalız amına koyayım.
Ya o zaten.
<laughs> Başka bir açıklaması yok. Hani gerek de yok.
We all unite the
Oğlum,
Dur bakayım. Teşekkürler.
oğlum adamlar 2 saniye lane'i terk etti. 2 tane şey aldık lan. Plate aldık.
Benim birazcık şunlara vurmam lazım da belki.
Vur vur.
This is my warning to you.
Belki.
Evet bir tane daha aldık.
Kaşınıyorlar çünkü.
Hain pusu, hain pusu.
Gerçi benim manam bitti ama.
Hain pusu.
Let's see how close they can get.
Benim flash'ım var.
Benim de var. Heal'ım da var.
Yok ben üzerlerine flash W yapacağım diye. Hani sana dalarlarsa. Bir şey geliyor.
Bir şey geliyor. İşte bu.
Aa, kalp kalbe karşı.
Aha.
Together we are strong.
Aa.
Together we are Avarosa.
Hadi gel artık. That's what she said.
Lan.
<clears throat>
Ha burada.
Are all summoners so weak?
Vur lan. Vur lan kahpeye.
Aa, çok korktum lan.
Üçü de bende kaldı.
Yok ikisi. Birini ben aldım galiba.
Ah, nasıl <laughs> falan böyle.
Ne koyayım? Pyke mısın sen? Kendine gel. Pyke'ın öyle bir line'ı var biliyor musun? Penta atınca "Did I support right" diye.
<laughs> Ya o Pyke skinini istiyorum ben ya. Ne yapacağız? Ha, onlar kule varmış.
Sen ne güzel kuleden damage yiyorsun. Kule varmış. Orada bir an çok orada bir an orada bir an çok korktum Zeri ile savaşırken.
Yani şeymiş. Minyon yapmış diyelim.
Aa bir dakika. Al onu. Tamam terk edelim burayı.
You would challenge
Aa sen ne yapıyorsun sen?
Okey.
Iceborn?
Heal'ım yok vallahi.
Aa vurdu.
Beni kesebilir mi?
Dalsaydım kesmişsin lan. Keşke dalsaydım. Bazen kabullenmek gerek hayat.
Diyorsun.
Hı.
Karşıda Magic vuran kimse yok. Lux var da.
Magic.
O yüzden Wit's End ne kadar mantıklı bir item bilmiyorum.
Magic.
What is it to lead? It is to lie. It is to preach caution even when you are elated.
Bot lane'e ulti atıyorum. Sen de bir şekilde gel. Nasıl?
It is to give hope even when you feel.
Ben aynı yere ulti atalım. Sen adamın tam üstüne düş.
Buraya attım.
İşte bu be. <laughs> Onu nasıl bıraktı öyle güzel kuleyi ölsün diye. <laughs> Ama onlara vurma işte. Onları ben alayım.
Ya vurmuyorum, canlarını azaltıyorum.
Yo vurmuyorum canlarını. Nasıl canlarını azaltıyorsun? Bağırarak mı?
<laughs> Korkutuyorum onları.
<laughs>
Bayağı eforsuz geçiyor oyunlar ya.
Biz bu yüzden bot bir oynamayı bırakmıştık değil mi?
Ya biraz efor ya.
Çok kolay oluyordu. Hı?
I was
Ha duymadım, bir daha gel.
Biz bu yüzden bot bir oynamayı bırakmıştık değil mi? Çok kolay oluyordu.
Bilmiyorum. Geçen sefer benim Thresh oynadığımda da çok zordu ama. <laughs>
<laughs> Aa, o sayılmaz.
Hani
Orada karşı takımda 7 kişi vardı Sarp. O sayılmaz. O ekstra 2 kişi sendin karşı takımdaki.
evet.
<laughs>
did not choose you.
Ama o şeydi. Uzun bir aradan sonra ilk kez öyle oynayışım. O yüzden nasıl bahanem var? Tak. Ehli Beyt.
Gel.
Korkuyorlar lan senden.
You face true ice. You face death.
Oğlum Thresh beni uzağa itiyor lan.
Oy.
Eveli. Peki.
Bak kuleden demeyeceğim bire bile içine yürüyorum. Neden?
Evelynn de orada kenarda mal gibi duruyor. İşte erkek var, erkek var. Hani anlat, gerçi Evelynn kadın ama.
Gerçekten yani. Ya önemli değil. Erkek erkek bir cinsiyet değil zaten. Oradaki erkek bir şey yani.
Değil mi? Sadece sıfat.
Aynen yani erkek. Hani
Cinsiyet olan erkek sıfat oluyor mu?
yok. Bu cinsiyet benimleyici.
Olmuyor. Şey mi oluyor?
Benimleyici.
Ünvan mı oluyor? Ne oluyor? Ne bilmiyorum amına koyayım.
Sanırım bir şeyler oluyor da.
Yeterince Türkçem yok bunu cevaplayacak kadar.
Cold does not forgive. This sucks.
Ha, bütün killleri ben alıyorum ya. 5 dakika sonra adamlarla eşit olacağız biliyorsun değil mi? Çünkü ben bir sike yaramayacağım 5 dakika sonra.
Sen birazdan adamları feedlemeye başlayacaksın. <laughs> Ben niye gel ben niye gelip Kai'Sa'nın bütün farmına oturmaya karar verdim birdenbire?
Yetenek değil. Damage vurmuyor karakter bir yerden sonra. Niye öyle yapıyorsun Kai'Sa'ya ya?
Karşıda Mundo vardı değil mi?
Biraz daha al. Hepsini şey yapma biraz daha al.
Neyse Mundo ile
Karşıda Mundo var bebeğim evet.
In the north, a great is called War Mother.
çarpışmamı daha çok var. Bork'u sonra alabilirim bence.
Mother has the right to risk lives in war.
Çarpışma. Evet. Yanlış item'a gittiğimi şimdi fark ettim. Neyse.
Pantheon'un o özelliğine bayılıyorum ya. Böyle 15. dakikadan 20. dakikadan sonra işe yaramamaya başlıyorsun ya.
Evet, ama hiçbir işe yaramayacağım. Yani ben 5 charge Q atacağım böyle adamı heal'layacağım falan. O zaman salmayayım. Salmayayım. Eyvallah kral. Ben de oraya gidecektim zaten.
Niye birdenbire Thresh'e karşı öyle bir garezim tuttu, ulti attım bilmiyorum. <gasps> Sarp!
Never lose focus.
Ah geliyorum. Lol. Oha çalmak için değil lan o.
Bu arada nasıl abi? Zeri'nin canı daha fullken flash atıyorum arkasından.
They fought ice
<laughs> Tabii tabii.
Sırf basic atmak için.
Ben niye slow yedim orada?
They think me cold.
Şeyini yemişsindir.
I have seen men Southerners cannot imagine.
Duvardan attığı şeyi yemişsindir Zeri'nin. Talon şeyin gücünü bilmiyor galiba Cringe Bow'un. Gerçi yeni patch'te şey yaptılar Sarp. Lifesteal veren bütün itemları nerflediler.
Ne? Aa.
Aynen.
Aa evet şey 10, %10 yo 8'de.
Yok, her şey %10'da hepsi %8'e düştü.
High and Spirit Walker, Fire all
Ha değil mi? Omnivamp %10'du şeydeki.
Aynen.
Freljordians are my kin.
Eclipse'teki. Adını unuttum item.
Tamam.
Ha, Evvel'e bak aç. Ben girmem ona ya. Ben bunu böyle kapışmak istiyorum abi. Yeni kan getirin bana ya.
We are all kin, blood,
Ben kuleyi alıp geliyorum sen.
Hadi be.
Aa. Ziri geliyor bir dakika.
As ice shatters, so shall you. No, I can.
Öldü değil mi o?
Evel'i biraz sattım kanka. Ama nasıl sattım var ya.
Olur öyle.
No one escapes my bow.
E bu ne abi? Jax da Mundo'yu yeniyor. FF.
Gods and spirits guide us.
<laughs> FF.
Our lives are our own.
Yok mu şöyle bizimle kapışacak erkek gibi erkek ya.
Trash var alırsan.
Sıfatsız erkek. Aa vurmadım.
Abi kule çok vurdu ya. Shield bow'um açılmasını istiyordum ben. Neyse.
Yaparız kardeşim.
Avarosa, guide me.
Peki. <gasps>
Oldu kız.
Shield bow'um yok. Bak shield bow'um açılmamış olsaydı şu anda sikmiştim.
Aga be.
Çok üzücü oldu o ya.
O Dragon'a bak. O Dragon'ı alırlarsa
Evelynn niye 700 cana kadar bekledi peki smite atmak için?
oradayım seyret. Niye buradayım?
Bence Talon'u alırsın.
Devam ediyorum.
<laughs> Ben namus sarp.
Ne sikeyim?
You do not aim a bow at the target.
Bak oraya doğru bir tane ulti gönderdim. Birine vuracak o. Hayatta kal.
Kalamıyorum her yerdeler.
Aa.
Tatlı vuruyor aslında şu anda karakter. Değerlendirmek lazım. Ölmemek falan lazım. 1K verdim.
Quickly, position well, and the battle is won before blood is drawn.
Hmm.
Lux nerede lan?
Ah hocam.
Buradaymış.
This is the fury of an Iceborn!
İşte bu abi. Lux W'mu dodge'ladı Sarp. Sarp Lux W'mu dodge'ladı.
Clan or tribe, they will join us. This is the will of Avarosa.
Ayıp etmiş. Bir tek Talon mu tehlike karşıda şu an?
W'mu nasıl dodge'ladı biliyor musun?
WRW2. Nasıl?
Flash attı.
Ah shit.
Adama yakın bile değildim. Adam benim W'mdan korktuğu için flash attı aniden.
Says Ildar, warden of sacrifice, protect my husband, protect my people.
Talon.
If my death pleases you, let it sustain my wishes.
Ölmeyeceğim ki ben. Ay kötü attım ultiyi. Hiçbirini vurmaz o ya.
Even babies fight better than you.
Nasıl yetişemiyorum ona?
When I say Avarosa, I hear my mother and her dreams.
ADC olarak da Assassin kovalamazsın ya.
Oh.
Allah kule.
What is purpose but trying to do better than your forebears?
Baltalandım kardeşim. Bu şey yemiyor değil mi? Lol.
Talon üzerime atlarsa öldürebilir çünkü şeyim yok.
You call nice death is the only possible outcome.
Değmez ki o.
I do my best work from afar.
Birazcık efor. Tek isteğim birazcık efor. Lux mıyız?
Keşke yerimde durmak yerine aslında kite'lasam öldürürmüşüz lan. Sen quadra mı aldın?
Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Lol.
Bu hala lifesteal veriyor mu? Vermiyor. Mundo'nun çok shield'ı var mıydı? Varmış.
Yo.
Var var.
<clears throat> Shield yok değil mi? Shield veren bir şey yok.
Neyse ben yine de Grievous Wounds alacağım. Eşer.
Grievous Wounds'un Shield'la ne alakası var?
Shield değil ya, armor diyecektim ben. <laughs>
Grievous Wounds'un Armor'la ne alakası var?
Ya armor var mı diye baktım. Biraz var dedim de sonra şey daha mantıklı olur dedim. Grievous Wounds. Rage Blade mi alsam lan?
<laughs> Ama böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Rage Blade mi alsam? 10 hit damage'ı çeviriyor. Bence
Bak Talon'u izliyor musun? Talon'u izliyor musun?
çok sert olabilir. Deneyelim.
Bow is my will given form.
Ay bak da
It is
Geliyor geliyor Sarp.
Küm gelmedi ya. Küm gelse almıştım.
Bak Zeri'yi vuracak, bak bak bak.
Bana armor pen veren bir şey söylesene. Ama sert.
Şey işte Dominik. Dominik ya da öbürü.
Serylda alasım var benim ya.
Ne alasını?
The day our tribes are one, the world will
Serylda.
Oo o da güzel.
tremble.
Sana sarabilir ha.
Değil mi değil mi? Bana bana sardı şu an. Oh. Keşke biraz da farm yapsam. Değil mi?
Spirit, reveal our way.
My mercy has limits.
Bunu da kovalıyorum sen.
Kavga arıyorum. Çok acil kavga vermen lazım bana. Ama kavga yani şey sert.
Talon beni arıyorsa.
Sen de onu ara kardeşim.
Talon midde.
I hold a bow of true ice.
Talon seyret.
I hold my heart.
1080p ise izleyeyim.
Buna koyayım ya. Nasıl oldu?
Bak bak prediction.
O siktir. Sen bu siki alıyorsun ha.
Bir daha prediction.
My will bring peace to the North, as myself should fear us.
Ve boom. Ölmedi lan. Tamam. Evelynn'i biraz sert kurtarmadım mı?
What a drag.
<laughs> APK ise de canım yazık ya. Vuruyor damage ama. Adamı adam salmıyoruz vuracak. Sen ulti mi attın oraya?
Aha.
Ha.
Battle worthy of the
Ne güzel bize doğru kaçıyorlar.
Spark ready!
Hepsi bu yüzdendi kardeşim.
They were so close.
Basit.
The Freljord shall unite!
Niye FF atmıyorlar peki?
Çok kolay oldu bu yalnız yani. Ebe atsalar da şey ya büyük ihtimalle bütünkiler bende diye atmıyorlar.
Bir bon. Ha attılar lan.
Çünkü
Attılar attılar. Belliydi ama yani.
bayağı efor eksikliği var.
<laughs> Üst üste böyle iki tane olunca biraz üzücü oldu yalnız.
Hadi bir tane daha o zaman. Zaten battı balık yan gider.
<laughs>
Ağzıma uçan tekme atılacak zaten.
Dur videoyu durdurayım bir dakika.
Kapıdan falan almayacak beni var ya kesin.
Hadi bay bay.